Sazın güzelliği. Dere kenarında bir anne kurbağa ve yavrusu yaşardı. Bir gün yavru kurbağa rüzgarda salınan uzun bir saz gördü. Güneşte parlıyordu saz. İnceydi, zarifti. Yavru kurbağa dedi ki, "Ne kadar güzel. Keşke ben de onun gibi olsam." Anne kurbağa baktı, sessiz kaldı. O anda rüzgar sert esti, saz eğildi, bir kez daha eğildi ve kökü zayıf olduğu için koptu. Dereye düştü, sularla sürüklendi. Yavru kurbağa ürktü, annesine döndü. Anne kurbağa konuştu. "Yavrum, dış görünüşe aldanma. Her güzel görünen güçlü değildir. Asıl önemli olan kökünün ne kadar sağlam olduğudur." Yavru kurbağa sustu. Ayağının altındaki çamura baktı, sıkıca tutunduğunu fark etti. O günden sonra güzele değil, sağlama bakmayı öğrendi. "Unutma yavrum," dedi anne kurbağa. "Güzel görünen her şey kalmaz. Ama kökü sağlam olan en sert rüzgarda bile ayakta durur."